Gelelim arkadaşlar coğrafyanın ilkelerine. Önemli bir yer arkadaşlar. Karşımıza soru olarak geldiğinde dikkat etmemiz gerekecek bir yer. Buraya dikkat edin. Coğrafyanın ilkeleri vardır. Bütün bilimlerde olduğu gibi coğrafyanın da ilkeleri vardır. Nedensellik gibi, karşılıklı ilgi, bağlantı gibi, dağılış gibi. Ancak şunu asla unutmayın arkadaşlar. Coğrafyanın en önemli ilkesi dağılış ilkesidir. Asla unutmuyorsunuz. Dağılış ilkesi coğrafyanın en önemli ilkesidir. Neden dağılış coğrafyanın en önemli ilkesidir? Çünkü sadece coğrafyaya özgüdür. Lütfen dikkat ediniz. Dağılış ilkesi sadece coğrafyaya özgüdür. Başka hiçbir branş kullanmaz. Yani diğer bilimlerde de nedensellik, karşılıklı ilgi, bağlantı gibi ilkeler kullanılır. Yani bu ilkeler ortaktır ama dağılış sadece coğrafya tarafından kullanılır. Sadece coğrafyaya özgüdür. Bu yüzden de dağılış coğrafyanın en önemli ilkesidir ve karşınıza soru olarak gelebilir arkadaşlar. Burada özellikle dağılış ilkesi üzerinde durmak istiyorum. Önemli arkadaşlarım. Şimdi dağılış ilkesine bakıldığında canlar, dağılış 3 türde olur. Nasıl 3 türde olur? Bir arkadaşlar, yatayda dağılış olur. Bölge veriyorsa, <clears throat> Karadeniz bölgesi Marmara Ege diye sıralıyorsa, il veriyorsa Ankara bilmem ne, ilçe veriyorsa arkadaşlar bunlar yatayda dağılışa işarettir. Bir de dikeyde dağılış vardır. Dağ yamacı boyunca yükseldikçe diyorsa, tamam mı? Deniz seviyesinden yükseldikçe diyorsa, deniz seviyesinden yükseldikçe diyorsa dikeyde dağılıştır. Bir de zamanda dağılış arkadaşlar. 1935'te böyleydi, şimdi böyle diyorsa, tarih veriyorsa o zaman da zamanda dağılış olur. Unutmayınız. O zaman coğrafyanın en önemli ilkesi dağılıştır. Doğrudur. Dağılış üçe ayrılır. Yatayda, dikeyde ve zamanda. Okey? Buna dikkat edin. Bir örnek vereyim. Mesela kırmızı mercimek Türkiye'de Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır gibi illerde yetiştirilir. İl saydım. O zaman yatayda dağılış yaptım. Karadeniz bölgesinde işte ormanlar önce geniş yapraklı olarak başlar. Daha sonrasında karma yapraklı, daha sonra ise iğne yapraklı ormanlara döner. Bir yerden sonra ormanlar ortadan kalkıp çayıra dönülmektedir. Bu bitki örtüsünün dikeyde dağılışını anlattık. İşte eskiden İstanbul'da yaşayan insan sayısı 6 milyonken günümüzde 15 milyona ulaşmıştır. Bu da zamanla dağılış olur. Unutma, coğrafyanın en önemli ilkesi dağılıştır. ÖSYM sorarsa yine dağılışı sorar, bilginiz olsun. Buyurun bakalım. Yaz yağışının fazla olduğu sahalarda çayır bitki örtüsü yetişir demiş. Burada hangi ilke var diyor sevgili arkadaşlar. Bakıldığında burada dağılışlık bir durum yok. Yaz yağışının fazla olduğu sahalarda çayır bitki örtüsü. Nedensellik bence. Dünyada en fazla orman varlığı Kanada, Rusya, Brezilya gibi ülkelerde bulunur. Ne yaptı? Dağılış yaptı. Dünyadaki ormanın ülke ülke saydı. Kanada, Rusya ve Brezilya. İki dağılış olacak arkadaşlar. Orman varlığı fazla olan ülkelerde kereste sanayisi gelişmiştir. O zaman kereste sanayisinin gelişmesi neye bağlıdır? Orman varlığına. Burada da ilgi ve bağlılık ilkesi var arkadaşlar. Bu yüzden de cevabımız B seçeneği olacak. Gelen sorular böyle. Genellikle dağılışı çıkardığınızda gerisi zaten kendiliğinden gelir arkadaşlar, bilginize.